Selam dostlar. Bugünkü konuğum en ufak elektrikli otomobillerden biri Dacia Spring. Peki Dacia Spring'in nesini beğendim, nesini beğenmedim? Eminim ki içinizden abi Allah aşkına şu arabanın nesini beğendin diyecekler mutlaka çıkacaktır. Ama siz de şundan emin olun ki beklentilerinize bağlı olarak bu otomobilin de beğenilecek yanları kesinlikle var. Bu beğendim beğenmedim faslına geçmeden önce otomobille ilgili birkaç ayrıntıyı sizinle paylaşmak isterim. A segmenti bir otomobil. Zaten ölçülerine baktığımızda da A segmenti olduğu açıkça belli oluyor. 3734 milimetrelik bir uzunluğa ve 2423 milimetrelik de bir aks mesafesine sahip. Yani 2500 milimetrenin altında olduğuna göre aks mesafesi bunun zaten A segmenti bir otomobil olduğu kesin. Bu otomobil bir SUV, o da ayrı bir konu. Peki A segmentinde SUV örnekleri var mı? Çok yok aslında. Çok az sayıda. Daha doğrusu bunlara SUV demeyelim de crossover diyelim. Crossover kasa tipi olan araçlar var mı? Mesela Fiat Panda, ama ondaki de hatchback'ten türetilmiş biraz aksesuarla crossover'a dönüştürülmüş bir araç. Onda 4x4 özelliği olduğu için hadi onu kabul edelim. Ama bunda da bakın tavan barları koymuşlar. Yine yan tarafta çamurluklarda dodikler var siyah, bayağı da kalın dodikler. Marşpiyede siyah bir boydan boya yine pako var. Bunlara baktığımızda da sanki bu otomobili bize SUV olarak pazarlamaya çalışıyorlar gibi görünüyor. Zaten sahibinden koma girdiğinizde de kategorik olarak SUV sınıfında görünüyor. Yani insanlar buna <laughs> SUV diyebilirler mi bilmiyorum ama değil tabii ki. Ama öyle görünen bir otomobil diyelim. %100 saf elektrikle çalışan bir motor var bu araçta. Onu baştan söyledim mi bilmiyorum ama şimdi söylemiş olayım. 65 beygir güç ve 113 Nm'de tork üretiyor bu motor. Bu motoru besleyen bataryanın kapasitesi 26.8 kWh. Oldukça küçük denilebilecek bir batarya ve bataryanın toplam ağırlığı da aşağı yukarı 190 kilo. Batarya küçük olduğu için WLTP döngüsüne göre ortalama 220 kilometre menzil kat ettiği yazıyor kataloğunda ve 310 kilometrede şehir menzili sunduğu iddia ediliyor. Ama tabii biz kış şartlarında şu anda kullanıyoruz. Bayağı da soğuk. Kafamdaki bereden de zaten anlaşılıyordur. Hatta eldivenlerimi de getirmiştim ama maalesef giymemişim. Ellerim donmak üzere, birazdan eldivenlerimi de giyeceğim. Evet, 310 kilometreyi biz hiçbir zaman görmedik. Hatta 220'yi de gördüğümüzü hatırlamıyorum. En fazla gördüğümüz 189 gibi civarlarda bir şeydi. Yani 200'ü belki görebilirsiniz şehir trafiğinde kış şartlarında ama 310 biraz zor gibi. Yazın belki 310'u da görmek mümkün olabilir. Bakın yarış pilotu <laughs> eldivenlerimi de giyeceğim. <laughs> Yani birazcık ironik olacak bu araba ve yarış pilotu eldiveni. Bunlar AMG eldivenleri.
Ama en azından elim üşümesin şimdi. Delikli bir eldiven biraz üşüyecek ama parmaklarımın ucu en azından üşümez diye düşünüyorum. Evet, şimdi isterseniz şu beğendim faslına bir geçelim. Hadi önce beğendiklerim. A segmenti minik otomobiller genellikle feminen yani hanımsı tasarıma sahiptirler. Bunun sebebi de belli. Biz erkekler bu küçük otomobillere sığmıyoruz. Zaten bunu tasarlayanlar, üretenler de hanımları, kadınları hedef aldıkları için böyle bir tercihte bulunuyorlar. Ama bugüne kadar tanıdığım kadınlar için de ben feminen bir otomobil tasarımı arıyorum diyeni de duymadım. Hepsi maskülen yani erkeksi tasarıma sahip otomobilleri tercih ediyorlar. Ben bu otomobilin de tercihinin bu yönde yapıldığını düşünüyorum. Baksanıza, yani küçük bir otomobil olduğu halde böyle iddialı, erkeksi, kendinden emin bir karakteri var. Tasarımını beğendim. Tasarım demişken biliyorsunuz son yıllarda Dacia Extreme diye bir paket sunuyor ve bu da Türkiye'ye sadece Extreme paketiyle geliyor. Extreme paketinde ne var? Bu bakır renkler var. Bakın aynalarda bu bakır rengi var. Yine burada küçük bir yeni amblemin yansıması var aynı renkte. Buradaki tavan barlarına küçük detaylar konulmuş. Çok da küçük sayılmaz ama genel bütünün içinde parçalar konulmuş. Arkada kocaman bir Dacia yazısı var. O da bakır renginde. İçeride de yine bakır renkli detaylar var. Önde de o şekilde. Yani Dacia bu bakır renkli detayları çok iyi, çok böyle abartmadan, şişirmeden yerli yerinde kullanmış. Bu açıdan gerçekten beğendim. Biliyorsunuz yine Cupra diye bir marka çıktı son yıllarda ve Cupra'nın kurumsal kimliği diyebileceğimiz işte amblemi, logosu bu bakır renginde çok yakışıyor ona. Buna da yakışmış. Bunu da beğendim. Bu otomobilin temel hedefi ucuz elektrikli şehir otomobili olmak. Ama ucuz şehir otomobillerinde olmayan bazı özellikler var ki bunları da beğendim. Mesela arka park sensörü ve geri görüş kamerası. Bu otomobilde bir elektrikli bagaj kapağı var desem inanır mısınız? Muhtemelen inanmazsınız. Ama var arkadaşlar. Var da nasıl var? Gelin onu anlatayım. Şimdi bagajları açmak için biliyorsunuz genellikle şuralarda böyle yumuşak bir düğme vardır. Ona elinizi sokup basarsınız ve açarsınız. Bunda farklı bir şey yapmışlar. Burada park sensörünün hemen üstünde aynı hizada ve birebir onunla aynı neredeyse park sensörü zannedeceğiniz bir düğme var. Bu bir elektrik düğmesi. Buna basıyorsunuz ve kendi kol gücünüzle de kapağı açıyorsunuz. Yani elektrikli bagaj kapağı derken sadece buradaki düğmeden bahsediyorum.
Kol gücüyle açmaktan bahsederken yani çok ağır da bir kapak değil. Çünkü elektrikli otomobillerde ağırlığı azaltmak için çeşitli yöntemler deniliyor. Bunda da mesela iç döşeme yapılmamış. Sadece burada bir kutu var. Onun içinde de sileceğin mekanizması, işte motoru falan var. Onun dışında tamamen sacdan oluşuyor. Yani kapak içinde herhangi bir döşeme yok. O da bir eksiklik mi yoksa daha mı iyi olmuş? Çünkü bayağı bir hafiflik demek anlamına geliyor. Peki başka bir şey daha sorayım size. Şimdi A segmenti bir otomobilde ne kadarlık bir bagaj alanı beklersiniz? Onu da isterseniz sizi yormadan ben yine cevaplayayım. Mesela Kia Picanto'da 200 litrelik bir bagaj alanı var. Oldukça küçük bir bagaj alanı. Yine onun kuzeninde biraz daha büyük bir bagaj alanı var. i10, Hyundai i10'da 252 litre. Bunda ne kadar peki? 290 litre, neredeyse B segmenti otomobillere yakın. Hatta 300 litre diyebileceğimiz seviyelere de erişebiliyor. Çünkü bunu kaldırdığınızda biraz daha yüksek eşyalar koyduğunuzda da 300 litrenin üstünde bir bagaj alanına sahip oluyorsunuz. Ve düz ayak bir bagaj alanı var. Yani kullanışlı da bir bagaj alanı. Bakın SUV'lerde olduğu gibi düz ayak ve çok kaliteli de bir halı kullanılmış burada. Bunu da beğendim. Yani Dacia'nın böyle halı kullandığını pek görmemiştim ama gayet güzel. Ve burada bir separatör var. Separatörün güzel bir böyle tutamağı var açmak için. Alt katı iniyorsunuz. Yani iki katlı bir bagaj alanı var. Ve alt katı da böyle köpüklerle, yani kaliteli köpüklerle ama bölmüşler. Bölmeler var. Şöyle göstereyim yine. Bu bölmeler sayesinde de buraya koyacağınız eşyalar mesela sağa sola savrulmuyor. Bagaj konusunda bu Spring'i gerçekten çok beğendim. Ama bagajı genişletince tabii ki iç mekan bayağı daralmış. Onu da ayrıca konuşacağız. Evet, minik bir otomobil ama dikkat ettiyseniz içeri binerken çok ciddi bir sıkıntı çekmedim. Üstelik de koltuğun böyle yükseklik ayarı yok. Yine direksiyonun yükseklik, derinlik ayarı yok. Buna rağmen de hani bu direksiyon bayağı da aşağıda duruyor aslında bakılırsa. Buna rağmen ben binebilmekte sıkıntı çekmedim. Tavanı da yüksek çünkü. Yani bir SUV gibi yapıldığı için tavanını da yüksek yapmışlar. Kapılar da geniş. O yüzden de binip inme sorunu yaşamadım. Bu açıdan beğendim. Ne demiştik? Bu otomobilin temel hedefi en uygun elektrikli otomobil olmak. Peki bunu ne kadar başarıyor? O ayrıca tartışacağımız bir konu. Zaten onu da konuşacağız. Ama şunu biliyoruz ki uygun fiyatlı olmaya çalışılan otomobillerde bazı özellikler yer almaz. Yani maliyeti düşürmek için kimi özelliklerden vazgeçilmek zorundadır. Ama bunda o vazgeçilmesi gereken birçok özellik bulunuyor. Standart olarak bulunuyor. Mesela 7 inçlik bir multimedya ekran var. Her ne kadar ekran çok büyük olmasa da 7 inçlik bir multimedya ekran var ve bildiğimiz multimedya özelliklerinin tamamı da var. Mesela Apple CarPlay, Android Auto kablolu olarak da bağlanırsa var. Yine harita var, yani navigasyon kendi içinde bulunuyor. Buradan da basıp çalıştırabiliyorsunuz. Bunu da beğendim. Bir başka şaşırtıcı özellikse yine bakır renkli ipliklerle dikilmiş olan deri koltuklar. Şimdi ucuz araba, deri koltuk. Tabii ki bunlar böyle bildiğimiz saf deri değil, yani suni deri, ama bugün premium araçlardaki deri koltuklar bile suni deriden yapılıyor. Bunu da beğendim. Burada benim çok beğendiğim bir gösterge paneli var. Dijital değil ama dijital gibi, analog ama analog gibi değil. <laughs> Yani kafa karıştırmayı seviyorum biliyorsunuz ben. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Ortada küçük bir dijital ekran var, bilgi ekranı. Kenardaki kadranların yerinde ise bildiğimiz usuldeki analoglar gibi böyle ibre şeklinde hareket eden bir şey yok. Onun yerine çeşitli renkli ışıklar yapılmış ve o ışıklar yanarak ibre gibi hareket ediyor. O da ilk bakışta sanki böyle bir dijital ekranmış, tamamı dijital ekranmış gibi görünüyor. O da şık duruyor. Benim bu hoşuma gitti. Otomobilde çift bölgeli olmayan bir klima sistemi var ama performansını çok çok beğendim. Şimdi malum kış şartlarındayız. Soğutma performansını bilmiyorum. Onu test etme şansı bulamadık ama ısıtma konusunda oldukça başarılı. Birinci kademede bile içeriği çok iyi ısıtıyor. Bunda tabii ki iç mekanın dar olmasının da etkisi var. Küçük olmasının da etkisi var. Ama ısıtma performansı konusunda çok iyi olduğunu söyleyeyim ve bunu beğendiğimi de söylemek isterim. Fakat bir ayrıntı var. Siz bu ısıtmayı açtığınız anda fazla bataryadan elektrik harcıyor. Ucuz otomobil iddiasında olmasaydı belki bunlardan hiç bahsetmeyecektim. Ama böyle iddiası olan bir otomobil için fazla diyebileceğimiz iki donanım. LED gündüz farları ve gece far sensörü. Bu minik otomobilin içinde tam 23.1 litrelik saklama alanı var. Bakın şimdi burada güzel telefon konulacak bir yer var. Çok şık duruyor burada. Arkadakiler de isterseniz buraya koyabilirler. Ve burada kolçağın içine de mesela telefon sığıyor. Ki benim telefonum büyük de bir kılıfı olduğu için bayağı geniş. Ona rağmen sığıyor bu da buraya. Hatta başka eşyalar da konulabilir. Bura bayağı küçük görünüyor ama epey şey alır. Hatta şurada bir kart koyma gözü gibi bir şey de yapmışlar. Bunu niye yaptıklarını bilmiyorum ama böyle bir yarık da yapmışlar oraya. Bu da ilginç. Bir de bu küçük minik şey ileri geri böyle cır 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 şeklinde Cırcırlı şekilde ileri geri kaydırılabiliyor. Yani şöyle diyeyim. Bunun altında yine bayağı bir göz var. Şurada kocaman bir göz var. Ama bir kablosuz şarj ünitesi yok tabii ki. Ve kapı içlerinde de geniş geniş gözler var. Ve burada kocaman bir torpido var. Fakat bu torpidonun dezavantajları da var. Onu da birazdan açıklayacağım. Ve bu saklama gözlerini de gerçekten çok beğendim. Bu otomobildeki elektrikli motor 65 beygir güç ve 113 Nm'de tork üretiyor. Şimdi torku daha iyi çünkü elektrikli otomobillerde biliyorsunuz tork seviyesi her zaman yüksek oluyor. Ama 65 beygir güç deyince biraz zayıf kalıyor gibi gelebilir ki doğrudur. Yani 65 beygir çok da güçlü bir motor anlamına gelmez. Zaten 200 kiloya, 190 kiloya yakın bir bataryası olduğu için bu aracın toplam ağırlığı da o kadar hafif değil, küçük bir araç olsa da. Dolayısıyla böyle bir ağırlıkta aracı taşımak için 65 beygir de yetersiz gelebilir. Bu 65 beygiri bir de Renault çok seviyor galiba. 1.5 DCI dizel motorda da ilk 65 beygirle başlamıştı ve o çok zayıftı. Şimdi onu hatırlayınca bunun da çok zayıf olacağını düşünebilirsiniz. Mesela ben onu ilk Kangoo'da test etmiştim ve bir traktörü sollamak istemiştim. Karşıdan da araç geliyordu biraz uzakta olsa. Ama normal bir otomobille olsa çok rahat onu sollayabilecekken traktörü sollamakta zorlandığım için tekrar traktörün arkasına <laughs> geçmek zorunda kalmıştım. Gerçekten çok zayıftı. O yüzden de ben o motora çok ciddi eleştiriler getirmiştim. Ama bu öyle değil. Mesela 13.7 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor. Birçok 100 beygirlik dizel motorla neredeyse performans seviyesi hemen hemen aynı gibi. Bunda da işte o 113 Nm'lik torkun ve elektrikli motor olmanın faydaları, avantajları var diye düşünüyorum. Bir de bu şehir otomobili olduğu için 0-50 çok daha önemli hale geliyor. O noktada çok canlı. Mesela sıfırdan 50'ye 3.8 saniyede ulaşıyor. Bu konuda yani performans konusunda her ne kadar güç konusunda değilse de performans konusunda da otomobili beğendim. Ve gelelim sizin en çok merak ettiğiniz iki konuya: yol tutuş performansı ve sürüş konforu. Yol tutuş performansı konusunda artık elektrikli otomobillere şaşırmıyorum. Çünkü ağırlık merkezini hem daha yere yakın hem de ortaya doğru koydukları için sürüş performansları genellikle iyi oluyor, yol tutuş performansları. Bunda da öyle. Şimdi fevkaladenin fevkinde bir yol tutuş diyemem ama bence yeterli bir yol tutuşa sahip. Yani böyle minik bir otomobilden beklemeyeceğiniz kadar iyi bir yol tutuşu var diyebilirim. Sürüş konforu konusuna gelince de bunda böyle ses çıkaran bir motor olmadığı için yumuşacık bir kalkış, böyle gaz pedalına dokunduğunuz anda akan bir sürüş var. Dolayısıyla bu da konforun daha yüksek olduğu algısını ortaya çıkarıyor. Yani süspansiyon konforu konusunda bana olumsuz yansıyan bir şey olmadı. Dolayısıyla bunu da sevdim diyebilirim ama tabii ki yalıtım konusu biraz zayıf. O yüzden de bütün takımlar, çalışan mekanizmaların sesi duyuluyor içeriye.
Ama ilginç olanı lastik yuvarlanma sesi duyulmuyor. Bunun da bir sebebi var. 14 inçlik jantlara sahip. Dolayısıyla da çok fazla yuvarlanma sesini içeriye almıyor. Evet, gördüğünüz gibi otomobilde beğendiğim birçok şey çıktı. Ama beğenmediklerim muhtemelen daha fazla çıkacak. O zaman şimdi de beğenmediklerim. En beğenmediğim yanını en başta söylemek isterim. Biliyorsunuz ben güvenliğe fazla önem veren biriyim. Bu araçta da çeşitli güvenlik ekipmanları var. Mesela ön ve yan perde hava yastıkları gibi, yine acil durum frenleme sistemi gibi özellikler, ama Euro NCAP çarpışma testinden sadece bir yıldız aldı. Bunu beğenecek halim yok. Evet, inip binmenin gayet kolay olduğunu söylemiş ve beğenmiştim ama keşke şu ayarlar da olsaydı. Mesela direksiyonda ne yükseklik ne derinlik ayarı var. Koltukta ise ileri geri kaydırabiliyorsunuz. Sırtlığın açısını ayarlayabiliyorsunuz ama yukarı aşağı ayarlama şansınız yok. Böyle olunca da eğer biraz uzun boylu biriyseniz bakın dizleriniz direksiyona neredeyse temas noktasına kadar geliyor. Bundan kaçınmak için birazcık böyle geriye doğru kaydırayım istiyorsunuz. O zaman da arkada oturacak hiç alan kalmıyor. Tabii ki bunu sevemem, beğenemem. Bu sıkıntı sadece sürücüyle ilgili olsa eyvallah diyeceğiz de burada oturan için çok daha büyük bir sıkıntı var. Çünkü burada bayağı çıkıntılı bir torpido koymuşlar. Geniş bir torpido olsun diye çıkıntılı yapmışlar. Ve burada oturan eğer arkada başka biri oturuyorsa yahut da bir çocuk koltuğu varsa bunu bayağı bayağı öne çekmesi gerekiyor. Şöyle diyeyim. Şimdi arkada bir çocuk koltuğumuz var ve tamamen çocuk koltuğuyla şu anda temas halinde. Orada çocuğun ayağını koyacağı bir boşluk oluşabilmesi için ben bunu bu kadar çekmem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi direkt olarak dizim burada. Yani buraya böyle daha geniş bir torpido koyacaklarına daha rahat bir yolculuk sunan düzen kursalardı çok daha mantıklı olurdu. Bunu kesinlikle sevemem, kesinlikle beğenemem. Aracın malzeme ve işçilik kalitesiyle ilgili çok fazla şey söylemek istemiyorum. Çünkü maliyeti düşürmek istediğiniz araçta birinci sınıf işçilik ve malzeme olmaz. Bunda da yok. Yani sert plastikler var ve orta düzeyde de bir işçilik söz konusu. Eyvallah. Buraya kadar tamam. Ama en azından bu maliyeti düşürmek için kullanışlılıktan ödün vermemek, oradan çalmamak gerekiyor. Mesela burada bildiğimiz ne vardır? Bir kol dayama dediğimiz şey aynı zamanda bu devam eder buraya ve üstünde de işte ayna ve cam kumandaları bulunur. Ayna kumandasını buraya kaldırmışlar. Eyvallah, ama bunu kısacık tutmak için Cam kumandalarını buraya koymuşlar. İki tane cam kumandası var. Diyorsunuz ki arkada acaba camlar kumandalı değil mi, elektrikli değil mi? Hayır, orada da cam kumandaları elektrikli fakat buradan erişemiyorsunuz. Yani arkada bir cam açık kaldığında buradan kumanda edemiyorsunuz. Ya uzanabiliyorsanız uzanacaksınız ya da çıkacaksınız dışarıdan kapıyı açıp oradan camları kapatmak zorunda kalacaksınız diye bir durum söz konusu. Bunu hiç mi hiç beğenmedim. Demin dedim ya, önde benim gibi çok da uzun boylu olmayan ama Türkiye standartlarına göre uzun boylu sayılabilecek iki kişi yolculuk yapıyorsa arkada birilerinin yolculuk yapmasına imkan yok. Hatta şu anda olduğu gibi burada bir çocuk koltuğu bağlıysa önde yolculuk yapmaya da neredeyse imkan yok denilebilir. Bazen eşim kullandı, ben oraya oturdum, çocuğu da oraya bağladık ve bunu ben bayağı öne çekmek zorunda olduğum için yolculuk yapmadım. Neredeyse kas katı kesilerek bir yerden bir yere gittim diyebilirim. Yani önde iki tane minnak insan oturmalı ki arkaya bir çocuk koltuğu bağlanabilsin ya da üçüncü bir yetişkin yolculuk yapabilsin. Yani hiç sevilecek tarafı yok. Bataryası çok küçük, 26.8 kWh. Bunun net kullanımı aşağı yukarı 25 kWh'tir. Ve bu da tabii ki 150 ile işte bu kış şartlarında 150 ile 180 kilometre civarlarında bir yolculuk anlamına geliyor. Neredeyse her gün şarj etmeniz gerekiyor. Ama gündüz işiniz gücünüz olduğu için akşam şarja bağlarım diye düşünüyorsunuz. Fakat ZES'le bir anlaşmaları varmış ve ZES'in Kadıköy bölgesinde, ben mesela Acıbadem'de oturuyorum. İş yerim Kadıköy'de. Bu bölgede bir tane DC hızlı şarj istasyonu var. O da bir şirketin bahçesinde, yani bariyerle kapatılıp açılan bir bahçe burası. Akşam 7 olduğunda o bariyer iniyor, kapanıyor, bir daha da açılmıyor. Yani akşamları şarj etme imkanınız yok. AC, yani daha yavaş şarjla bari şarj edeyim dediğinizde de haritasına bakıyorsunuz. İnternet sitesine giriyorsunuz. İstasyonların bulunduğu haritaya bakıyorsunuz ki bir tane buldum diye yakınınızda yer buluyorsunuz. Oraya da gittiğinizde orası belediyeye ait bir otopark. Burada diyor anlaşma bittiği için istasyonlar kaldırıldı. Yani hala internet sitesinde ve uygulamasında var diye göründüğü için gidiyorsunuz ama ZES maalesef bu işi doğru dürüst yapamıyor diyebilirim. Keşke daha böyle çok daha yaygın şarj istasyonları bulunan, özellikle de tabii DC şarj istasyonları bulunan bir başka şirketle anlaşmaları olsaydı çok daha iyi olurdu. Elektrikli otomobiller yeni çağın teknoloji üsleri biliyorsunuz. Ama bu da elektrikli bir otomobil olmasına rağmen anahtarsız bir giriş ve çalıştırma bile yok. Hatta sustalı bir anahtar bile yok. Sustalı anahtardan neyi kastettiğimi anlamışsınızdır. Hani bunu katlıyorsunuz, içine giriyor. Buradaki düğmelerden birine bastığınızda şak diye açılıyor ya. Onlardan bile değil, neredeyse 30-40 yıl önceki bildiğimiz ilkel anahtarlardan bir tanesi. Üstünde iki tane düğme var. Evet.
Kumanda olarak kullanılabiliyor. Yani kapıların kumandası olarak kullanılabiliyor ama sadece o işlevi var. Bir de bakın şöyle tuttuğun, salladığın zaman sallanıyor. Yani mümkün olan en uygun fiyatlı anahtarı yapmışlar diye düşünüyorum. Daha kötüsü ne biliyor musunuz? Burada bir ışık olmadığı için çevresinde gece bunun deliğini bulmak da zor oluyor. Buradaki ışığı yakmak zorunda kalıyorsunuz vesaire. Bu da bilmiyorum yani çok yakışık alır bir şey değil. Evet, şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere, yani fiyata. Bu aracın fiyatı ne kadar peki? 889 bin lira. Bu ucuz mu pahalı mı diye sorsam eminim ki birçoğunuz pahalı diyecektir. Aslında elektrikli otomobillere baktığımızda en uygun fiyatlı elektrikli otomobil diyebiliriz ama kendi içinde değerlendirmek lazım. Yani bu araba bu parayı değer mi değmez mi diye size sormak lazım. Siz de abi değmez diyeceksinizdir. Belli ölçüde de haklısınız çünkü mesela Citroen EC3 modeli var ve Avrupa'da şu anda fiyatı belli oldu. 26.300 euro. Bunun fiyatı da aşağı yukarı 25.000 küsur, yani 26.000 euroya yakın seviyelerde. Şimdi ikisinin de aynı fiyatta satılmasını düşünürsek bu araç gerçekten pahalı hale geliyor. Çünkü karşısındaki rakibi bundan birçok üstün özelliği olan bir araç. Bundan biraz daha da büyük bir araç diyebilirim. Dolayısıyla Türkiye'ye gelse EC3 ki yakında gelecek, o da geldiği zaman bunun fiyat kırması lazım. Eğer fiyat kırmazsa şansı iyice düşer. Ha bir de bir şeyi söylemek lazım. Bu araç Çin menşeli, Çin'de üretilip Türkiye'ye ithal ediliyor. Dolayısıyla yeni elektrikli otomobil yönetmeliğinin kapsama alanına giriyor. Biliyorsunuz yeni yönetmelik yani sadece Çin'le ilgili değil, işte gümrük anlaşmaları olan işte Avrupa Birliği olsun, Güney Kore olsun, böyle bazı ülkelerin dışından gelen araçlara belli şartlar getiriyor, zorluklar getiriyor. Mesela 20 tane öz mal servis kurmanız gerekiyor diyor. Şu anda mesela Mayıs'ın 20 tane öz mal servisi olmadığını biliyorum. Dolayısıyla devamı gelmeyebilir bu aracın. Bunu da söylemekte yarar var. Evet dostlar, beğendiğim beğenmediğim yanlarıyla Dacia'nın elektriklisi Spring'i size anlatmaya çalıştım. Ama bu aracı kullananlar varsa onlar bizimle bildiklerini paylaşırsa çok daha yararlanmış oluruz diye düşünüyorum. Ama sizin bu videoyu beğendiğinize eminim. O zaman şöyle hani bir tane var ya, beğendim like tuşu, ona mutlaka basmanızı rica ediyorum. Ve arkadaşlarınızla da tabii ki paylaşın ki daha çok kitleye ulaşalım. Bu bilgiler daha çok kitle tarafından paylaşılmış olsun. Ve bir tane daha ricam var. Şu abone ol tuşunun yanında hemen bir tane zil var. O zili çaldırın. O bildirim zilidir. Yani her video yüklediğimizde ilk sizin haberiniz olacak anlamına gelir. Hadi şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.